Evet, selam dostlar. Hoş geldiniz. Yeni bir gün ve yeni bir proje. Tabii ki güzel bir testnet var elimizde. Hemen baştan söylüyorum. Hem de airdrop ödüllü. Evet, tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de biz böyle şeyleri severiz, bilirsiniz. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen başındayken hemen içine dahil oluyoruz. Projenin adı ne derseniz Assisterr falan filan, neyse nasıl okursanız zaten logosu burada yukarıda yazıyor falan filan. Hatta şöyle Twitter'larından direkt açıklamalarına bakarsanız işte yapay zeka modellemeleri falan filan yapıyorlar vesaire falan filan. Çok zaten biliyorsunuz, biliyoruz daha doğrusu siz çok ilgilenmiyorsunuz. Nedir ne değildir. Herkes ekmeğinin ve parasının ve alacağı airdrop'unun peşinde doğal olarak. O yüzden okumak isteyen arkadaşlar hani burada müşterilerimize ve partnerlerimiz falan dediği yerde de güzel kapital falanlar filanlar var. Burada detaylarını da veriyor. Okumak isteyen arkadaşlar zaten proje ile ilgili bütün bilgileri alabilirsiniz. Şu an zaten testnet aşamasında olduğunu görüyorsunuz. Q3'te mainnet'e falan geçecekler. Solana ağında çalışacaklar falan filan. Böyle böyle detayları burada gördüğünüz gibi yazıyor arkadaşlar. Aşağı doğru çektiğimizde. Tamam, geçelim hadi. Bize ne bunlardan diyorsunuz. Testnet'te ne yapacağız? Evet, gelin şimdi hemen o sayfaya geçelim. Şimdi bu adamların bugün başlattığı testnet'te ki şurada da zaten 6 Haziran'da gelin kardeşler bak ödüllü testnet yapıyoruz katılın falan filan demişler. Hatta daha sonra 1 Temmuz'da tekrar bunu aynısını repost mu diyorlar neyse öyle yapmışlar falan filan. Dolayısıyla bunlar adam arıyor, amele arıyor falan. Gelin amelelik yapın, daha sonra size biz de 3-5 suratınıza fırlatırız diyorlar. Tamam, okey, biz severiz biliyorsunuz. <laughs> O yüzden hemen başlayalım. Şimdi bu ilk aşamada hani şu an gördüğünüz ekran sizde gelmeyecek büyük ihtimalle. Önce bir işte Solana cüzdanınızı falan filan bağlayın diyor. Onu bağlıyorsunuz. Daha sonra Twitter ve Discord'unuzu onaylayın diyor. O adımları geçtikten sonra sizi böyle bir ekrana atıyor dostlar. Şimdi oraları ben tabii kaydetmedim. Ben hep size testnet'i göstermeden önce bir gireyim de ne var kendim bir kurcalayayım diyorum. Tabii o alan geçtikten sonra orayı tekrar size gösteremiyorum. Ama bakayım şöyle yapabilir miyiz? Bakalım bir disconnect desek. Ha evet, tamam, sizde de böyle çıkacak, doğru. Cüzdanını seç diyecek. Ben Solflare kullanıyorum. Solana ağı. Bakın Solana cüzdanı lazım. Siz Phantom falan da kullanıyor olabilirsiniz ya da başka bir cüzdanınız vardır. Her neyse hangisini kullanıyorsanız. Geliyorum, connecting diyor. İşte bu aşamada işte cüzdandan bir onay istiyor.
Onayı veriyorsunuz. Sonra şu size bir Twitter ve Discord'unuzu da isteyecek orada. Hatırladığım oydu. Her neyse, oraları geçersiniz artık. Sonra bu ekrana geldiğinizde şurada gördüğünüz gibi kazandığınız tokenler var. Tabii ki kendi tokenleri ASRR tokeni ama bize SASRR tokeni veriyor. Yani sentetik tokenden veriyor. İleride bu tokenler birebir değişim olmasa da belirli bir sayıda, işte artık onu kendileri belirlerler. O sayıda bize gerçek token halinde dönüşüp bize yüzümüze fırlatacaklar. Peki buradaki token sayısını nasıl artıracaksınız? Ben bir ilk görevi yaptım. Galiba 20 vermişti. Discord serverlarına gir, oraya katıl. Ondan sonra cığıma şurada yanında da puanı vardı. Onu yaptım. Diğerlerini de birlikte yaparız diye yapmadım. Bir de ne var? Günlük şurada puan alabildiğiniz bir alanı var. Ben yaptım tabii, tuşa bastığım için şu an geri sayıyor. Günlük gelip buradan check-in yaparak, günlük check-in'inizi yaparak da şu tokenlerden kazanmaya devam edebiliyorsunuz. Ne yapacaksınız? İşte buradaki şu anki görevler bunlar. İlla ki yarın öbür gün buraya yeni görevler gelir, yeni bir şeyler olur. Artık hani onun takibini siz yaparsınız. Ben mesela şimdi hani birkaç tanesini daha burada yapayım. İşte Discord'dan rolümü almıştım. Rol almayı da size göstereceğim. Yetkilendir kardeş diyorum. Discord'larına katıldığım için. Bakın zaten sonra Solana cüzdanımdan onay istiyor. Onayı veriyorum. Daha demin 17 idi, 37 oldu. Ne diyor? Twitter'dan takip et diyor. Zaten takip etmiştim. Takip etmeme bir daha gerek var mı bilmiyorum ama yok, oraya yönlendirmede otomatik algılayacak büyük ihtimalle. Yani gördüğünüz gibi 52 token oldu. Gibi gibi. Like diyor. Like'ı atmasam da mı oluyor? Hatta like'a direkt bastım oldu. Repost'a basınca oluyor mu? Aa, güzelmiş. Hiçbir şey yapmaya <laughs> gerek yok. Şu da Telegram sanırım. Neyse, onu ben daha sonra yaparım. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi burada toplayacaksınız bu puanları. Tabii ki buraya başka görevler daha sonra ekleyecekler. Şurası dashboard kısmı, ana sayfa. Şurada zaten invite kısmı var. Yine insan davet ederek tabii ki daha fazla kazanabiliyorsunuz. Hatta bunların şu sayfasını da göstereyim de aradan ne yazdığını siz de mutlaka zaten videonun altına açıklamalar kısmına koyarım. Siz de tek tek bakarsınız burada ne olacağı ile ilgili. Benim anladığım şu, minimum 10.000 sentetik tokene ihtiyacınız olacak community kısmına katılabilmek için, yani bir airdrop almak için, oy kullanabilmek için vesaire için 10.000 tane token diyor. Şu an ben geri dönüyorum. Şu an 72 var. Tabii ki günlük her giriş yaptığınızda buradan alacaksınız. Burada da zaten yazdığı, şu en başta yazıyor. Ortalama 2-3 ay boyunca ya da biraz daha kısa olabilir diyor. Bu testnet aşaması sürecek diyor. Dolayısıyla hani bu 2-3 aylık sürede zaten bu puanı, yani bu token sayısını yazdılarsa bunları bizim alabilmemizi sağlayacak etkinlikler de bu ana sayfaya ekleyeceklerdir. O yüzden merak etmeyin, hani bu tamamlanmayacak bir sayı olsa zaten buraya koymazlardı. Burada işte testnet'in misyonları, görevleri işte ne olabilir diyor. İşte hata bulursanız işte documentation rewards diyor. Dokümanlarında mı bir hata bulursak falan.
Access and Friendly, neyse okursunuz arkadaşlar bunları siz. Sentetik tokenler ne işe yarayacak diyor. Yani sentetik dediği şu tokenler ne işe yarayacak diyor. Şu sayfayı kapat geç artık. Ha. Ne diyor? Stake'te kullanabilecekmişiz. Görevler, rolleri alabilmek için kullanabilecekmişiz. Governance diyor. Oylamalarda falan filan kullanabileceğiz. Burada referanslara ne kadar verdikleri, işte 10 tane referansınız olursa %5 referansınızın kazandığı puanlardan size de verecekmiş. 10-100 arası olursa bu, 100'den fazla olursa bu diye buraya yazmışlar. Ama diyor ki Twitter'da en az 50 takipçinizin olması gerekiyor diyor. Eğer referanslı kazanmak istiyorsanız ona da dikkat edin. En az 50 tane takipçili olan bir Twitter hesabınızı buraya bağlayın. Daha sonra bakın testnet V2 gelecek. Orada da işte yapay zeka modeli yaratmanızı falan isteyecek ama bu herkese göre değil, bize göre olmayacaktır büyük ihtimalle. İşin bu kısmında olmasanız bile yaratılan yapay zekalarla konuşarak, bir şeyler yaparak ekstra tokenler, sentetik tokenler kazanabileceksiniz diyor burada. Falan filan böyle zaten bitti mi? Ha, bitmiş. Yani bu sayfayı koyarım. <clears throat> Türkçe'ye çevirir kendiniz de okursunuz zaten. Şimdi geri dönüyorum. Burada yapılacakları gösterdim. Bunların neyi var? Asıl mutlaka bu videoda amacı da o çekmemin nedeni. Gidip OG rolü alabiliyorsunuz bu projeyle ilgili. Şimdi onu nasıl yapacaksınız? Şimdi bunların bir guild sayfası var. Şöyle gördüğünüz gibi Assisterr'in guild'de nedir? İşte ne bileyim Galxe gibi, Layer 3 gibi görev yaptığınız bir yer aslında. Hani buradan direkt görev yapmıyorsunuz ama bunun söylediği görevleri yapıyorsunuz gibi düşünün. Cüzdanınızı yukarıdan bağlıyorsunuz dostlar. Ne diyor? Öncelikle guild'de işte bir cüzdanınız olmalı. İşte 6 ay diyor. Yok ha, kapçanın geçerliliği 6 aymış. Neyse zaten guild'de cüzdanınızı bağladığınızda Assisterr rolü falan filan. Ha, önce onu da göstereyim gerçi Discord'larından ki gelin hemen onu gösterelim. Şimdi bunların Discord'larına geldiğinizde Assisterr Discord'larına şurada Get Role kısmı var. Burada bakın şu tweet ve Regional Chats kısmına tıklıyorsunuz. Size bu iki rolü eklemiş oluyor hesabınıza. Öncelikle yani Guild'e gitmeden önce bu ikisini bir roller kısmından alın. Şimdi Guild'e geri dönüyorum. Zaten o aldığımız rollerin biri bu. Gördüğünüz gibi onaylanıyor. Zaten Guild'de verified bir hesabınız varsa bu ikisi onaylanıyor. Gelelim işin paralı kısmına. Şimdi OG rolü almak için arkadaşlar şöyle açayım. Diyor ki yani bunlardan şurada yazdığı görevlerden bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane görev var. 3 tanesini en azından yapmanızı istiyor OG rolü almak için. Mirror Farm en kolaylarından biri. Ne yapıyorsunuz? Mirror'ı daha önce biliyorsunuz zaten. Adamlar kendi yazılarını orada mintletiyorlar. Yani 2 dolar 3 dolar ödeyerek yazdıkları yazıları mintletiyorlar. Hatta ben yanda açayım şöyle, mintledim ikisini de. Burada koyduğu linkler var. Ben bunu videonun açıklamalar kısmına koyarım. Bunlardan da bir tanesini mintlemeniz büyük ihtimalle yetecektir. Ben işi garantiye aldım. İkisini de mintledim. Gördüğünüz gibi zaten yanında tikleri oldu. Mintleyince hemen tikleniyorlar.
Bunun bir tanesi galiba bu ucuz olandı. 2 dolardı. Yalnız sınırlı sayıda, yani 10.000 olduktan sonra bu bitecek. Dolayısıyla gerçi siz bu videoyu izleyip yapana kadar o kadar dolmaz bile. O kadar mintlenmez, sorun olmaz büyük ihtimalle. Ama ben yine sayıları söyleyeyim de 10.000 olduğu zaman kapatırlar burayı, mintleyemiyor olursunuz. Ya bunu mintleyin, yani önce bir tanesini mintleyin. Sonra şu guild'e geri dönün, şuradan refresh yapın. Bunun yanında tik alıyorsanız zaten ikisini mintlemenize gerek yok. Çünkü dediğim gibi birisi 2 dolar, birisi 3 dolar bunların tanesi. Şu 2 dolar olan, bu da 3 dolar olan. Dolayısıyla artık hani karar sizin. Hani bunu hiç yapmak zorunda ya da OG rolü almak zorunda falan da değilsiniz. Ha. Ben size hani bu projeyle ilgili daha ne yapabilirsiniz kısmını anlatmak için burayı da gösteriyorum. Guild'de de böyle bir sayfalarının olduğunu falan filan. Neyse, şuradan mirror aldığınız zaman bir tane görevi yapmış oluyorsunuz OG için. Sonra diyor ki ne diyor? Twitter fam diyor. Zaten onu gösterdim. Gelip şuradan şu tweets kısmındaki rolü alırsanız onu almış oluyorsunuz. Geri dönelim. Neredesin? İkinciyi de yapmış oluyorsunuz ve buradan en kolay yapabileceğiniz Discord'da diyor chatter rolü al diyor. Chatter rolü de işte gidip boş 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 goy goy yapmak. Hatta onu da göstereyim ben size. Hatta durun şuradan da göstereyim. Bizim sohbet kanalından ben gece attım. İşte gelin yarınki video için OG kasıyoruz, gelin buyurun diye Discord'da goy goy yapalım diye. Sonra sağ olsun arkadaşlar geldi. Burada bolca goy goy yaptık arkadaşlar. Hatta sağ olsun bizim dostlardan da buradan Telegram'dan olan bir sürü arkadaşımız da vardı. Hayırlı uğurlu olsun hocam, OG'yi aldım falan. Geleceksiniz burada level 5 olmaya çalışacaksınız. Çok mu zor? Değil. Vallahi yarım saatte 2 goy goyla oldu. Aşırı zor bir şey değil. Dolayısıyla o chatter rolünü de alacaksınız. Level 5 olacaksınız Discord'da. Türkçe kanalında gelip burada yazabilirsiniz işte sürekli. Onu da aldıktan sonra, şu chatter rolünü de aldıktan sonra artık size OG Fam, yani OG rolü de neye yarıyor biliyorsunuz. Genelde projeler OG rolü olanlara daha fazla airdrop atabiliyor vesaire. Ben şuradan göstereyim aldığım size bütün rolleri. Gördüğünüz gibi OG Fam, işte Verify, Chatter, Mirror Fam, Twitter Fam falan filan hepsi gözüküyor zaten. Ya öneririm, eğer bu projeye yapacaksanız her gün gelip buradan şu OG rolünü almayı unutmayın. Dediğim gibi illa şu mirror'ları paralı olanları almak zorunda da değilsiniz. O zaman bunu almazsanız bu iki rolden birini almanız gerekir. Ha, bunlar için ne gerekiyor açıkçası bakmadım. Ona bakarsanız para harcamadan da OG rolü alabilirsiniz. Ha, 2 dolarımı harcarım kafam rahat olsun uğraşamam derseniz şu ikisini otomatik yapmış oluyorsunuz. Şunun için de Discord'da level 5'e kadar kasmanız gerekiyor dostlar. Bu projeyle ilgili hani çok söylenecek başka bir şey yok. Ha, ne yaparız? Tabii ki bizim Telegram kanalında biliyorsunuz şu referans link paylaşma yerimiz var. Orayı yarın video yayınlanınca açarız. Gelirsiniz kendi linklerinizi oradan paylaşırsanız. Discord kanalları ne derseniz ki Discord diyorum, Telegram. Şu duyuru kanalı Kripto alt tire Escobar. Şu referans link kanalı Sohbet Kripto Escobar. Bunların hepsi birleşik. Ve sohbet, pardon bu referanslı, bu sohbet kanalı da şu Kripto Escobar link. Bunların dışında herhangi bir paralı vesaire Telegram'da kanalım yok arkadaşlar. Tekrar ve tekrar bunu söylüyorum ki kimse yeni beni izlemeye başlamış olan biri gidip Telegram'da direkt Kripto Escobar diye arama çubuğuna yazarsanız başka bir sürü kanal çıkar. Oralarda tokatlarlar. Zaten videoların altına bütün linkleri de koyuyorum. Herhangi bir paralı işim yoktur. Size özelden yazmam, size şunu kazandıracağım falan gibi bir mesaj atmam. Sakın yanılmayın, böyle şeylere kapılmayın. Başka da ne var? Söyleyeceğim bir şey kaldı mı? Ha, şurayı gösteriyordum. Şurada da yan tarafta bakın yapay zeka işte agentları falan diyor. Burada arada gelip bunların işte seçip birine, mesela Solana kardeşe ben yazmıştım ama neyse, ne yapan lan çopar çopar Solana'cığım. Hala bir airdrop alamadık. Bakalım ne diyecek. Türkçe anlamıyordu galiba ama bir deneyelim şansımızı. Buradan gelip botlarla arada bir de birkaç tane şey yazın yani. Bakalım cevap verecek mi? Veriyor mu lan? Bak vermiyorsan kapatacağım videoyu. Hadi. Oho. Oho dayı. Sen yani airdrop'u nasıl vereceksin ki bu yavaşlıkta zaten? Sen daha. Oh oh oh. Tabii tabii. Evet evet. Muhteşem. Tamam. Okey hadi. Okey hadi. Hadi davay davay. Davay davay. Neyse dostlar, dediğim gibi arada şu kısmı da kullanmayı unutmayın. Lazım olacaktır illa. Mutlaka kullanmak gerekecektir. Ve bunu da günlük yapılacaklar listenize ekleyip günlük check-inlerinizi yapıp şu kazandığınız sentetik ASR tokenlerini almayı da, yani almayı demekten ziyade burada toplamayı unutmayın. Çünkü dediğim gibi 10.000 tane olması önemli olacaktır. Olursunuz. Dediğim gibi adamlar onu hesaplamışlardır. Okey. Var mı başka bir şey projeyle ilgili unuttum. Şöyle yukarıdan sekmelere bakıyorum. Yok. Tamam. Bugünlük videomuz da bununla ilgiliydi. Umarım işinize yarar. Hep birlikte bakalım buradan belki ülkeye biraz dolares sokarız. Güzel bir dağıtım şeyi vardı. Onu ben nereye aldım onu unuttum. Hani hatta şeyde mi yazıyordu ya? Bir saniye onu da bulabilirsem anlatayım da. Hani ne kadar kazanacağız, ne yapacağız, ne kadar token ayırmışlar. Neredeydin lan sen? Ben görmüştüm seni kardeş ama burada mı yazıyordun? Burada yazmıyordun. Artık neyse onu dur ya hadi içimde kalmasın. Şunu bir durdurup bulup geleyim.
Ya dokümanlarını buldum da dostlar. Herhalde ben başka bir projeyle karıştırıyor olabilirim. Çünkü şurada tokenomics kısmında falan coming soon yazmışlar. Belki başka bir projeyi araştırırken aklımda kalmıştı. Ama ödüllü diyordu, %7,5 bir şeyler gördüm, bu proje zannediyordum ama belki de değildir. Dediğim gibi birçok şeye baktığım için kafam karışıyor. Her neyse, bunların dokümanında şu an tokenomics kısmı falan filan yok. Gördüğünüz gibi token ödülleri vesaire gibi şeyler yok. Ha, ödüllü testnet diye burada yazmışlar. Belki bunun içinde okudum şu an. Onu da bilmiyorum. Neyse. Çok da önemli değil. Önemli olan ne? İşte ödüllü bir testnet olması bizim için. O zaman hadi ben kaçtım dostlar. Bugünkü videoluk bu kadar. Ne yapıyorsunuz? Çok da zor değil dostlar. Hemen kanala geri dönüyorum. Yani şuna bir beğeni atıyorsunuz. Bir hani yorum yapın yapmayın çok sorun değil ama bir beğeni, bir kanala abone olun falan. En önemli şeyler bunlar dostlar. Ya da sosyal medyanızda siz de bu videoları paylaşırsanız daha fazla, daha hızlı büyümemizi sağlarsanız bu da tabii ki size de bana da daha iyi geri dönüşler demektir her zaman. O halde kamu spotumuzu da verdiğimize göre bir sonraki videolarda görüşmek üzere.